Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuzla karşınızdayım. Bu hafta kesir, ondalık gösterim ve yüzdeleri aynı soru içerisinde bize verecek ve bizden karşılaştırmamızı isteyecek. Biz de bunları nasıl karşılaştıracağımızı öğreneceğiz ve o soruların hepsini güzel bir şekilde çözeceğiz diye düşünüyorum. Eğer ki derslerimizi beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bize arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyerek hemen dersime başlıyorum arkadaşlar. Evet, başlığımız zaten söylediğimiz gibi kesirleri, ondalık gösterimleri ve yüzdeleri aynı soru içerisinde kullanarak birbiriyle karşılaştıracağız. Peki bu karşılaştırmayı yaparken neye dikkat edeceğiz? Önemli olan o. Bakın tüm ifadeler, şuradaki şu açıklamaya dikkat edin arkadaşlar. Bu açıklamayı kullanarak tüm soruları çözeceğiz. Tüm ifadeler aynı tür ifadeye çevrilerek karşılaştırma yapılır. Yani ne demek istiyorum? Mesela bir tane ondalık sayı var. Bir tane de yüzdelik bir ifade var. Eğer ki sen bu ikisini karşılaştıracaksan, yani bir ondalık bir yüzde ifade olmaması gerekiyor. Tabii ki hani bu şekilde de göreceksiniz ileride. Ama başlangıç için bunları aynı türe çevirmeniz gerekiyor. Aynı tür dediğim yani ya bunu yüzdeye çevireceksin, bu şekilde karşılaştıracaksın ya da bu yüzdelik ifadeyi ondalık ifadeye dönüştürüp karşılaştıracaksın. Peki hocam nasıl dönüştüreceğim diyorsun. Dönüştürme dersini geçen hafta izlemiştik. Tam olarak bakın buraya bir kart bırakacağım. Eğer ki hatırlamıyorsanız gidin oradan izleyin. on numara öğreneceksiniz diye düşünüyorum. Evet, aynı türe çevrilerek karşılaştırma yapılır dedik. Ve ilk örneğimizle başlayalım. Bakın ne diyor. Yukarıda verilen ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Ne var bu ifadelerde? Bir tanesi ondalık gösterim, bir tanesi yüzde, diğeri de ne? Kesirli bir ifade, kesirli bir sayı. Eğer ki ben bunları aynı türe dönüştürürsem işte o zaman karşılaştırma, sıralama yapabilirim. O zaman hemen başlayayım dönüştürmeye. Nasıl yapıyordum bak. Bu ondalık ifade virgülden sonra iki basamak olduğu için bunu direkt yüzdelik ifadeye şu şekilde dönüştüre, dönüştürebiliyordum. yüzde yirmi yedi olarak. Zaten okurken de nasıl okuyorduk bunu bakın. sıfır tam yüzde yirmi yedi diye. O yüzden yüzde yirmi yedi diye direkt yazdım. Bakın bunu da yüzde yapmışım zaten. İkisi de yüzdelik ifade oldu. Eğer ki şu kesri de yüzde sembolüyle gösterirsem hepsini karşılaştırmam kolay olacaktır. E ben bu yedi bölü yirmi beşi nasıl gösteriyordum? Bakın paydası yüz olması gerekiyordu. Yüzdelik bir sembolle, yüzde sembolüyle göstermek için. E paydası yüz değil. Ama ben bunu dört ile genişletirsem ne olur bunun paydası? yüz olur. E hemen genişletelim. dört kere yedi yirmi sekiz. dört kere yirmi beş yüz yaptı. Bakın yüzde yirmi sekiz değil midir bu? E o zaman bu ifadeyi de buraya yazdım. yüzde yirmi sekiz olarak bakın bu ifadeyi.
E şimdi bize diyor ki bunları büyükten küçüğe doğru sırala. E en kolay kısmı geldi. Artık yüzdelik ifadeleri sıralarken ne yapıyorum? En büyük olan, yani yüzde yirmi sekiz olan ifade en büyük. Peki bu yüzde yirmi sekiz hangi ifademizdi bizim? yedi bölü yirmi beş olan kesrimizdi. O zaman yazdım. yedi bölü yirmi beş büyüktür. Bak bunu attım. Şimdi hangisi büyük? yüzde yirmi yedi daha büyük. E bu benim hangi ifademdi? sıfır tam yüzde yirmi yedi, yani ondalık ifademdi. Yazdım. Bu da gitti. Büyüktür en son bu yüzdelik ifadeden. Bu da zaten yüzde yirmi beşti diyorum. Bu şekilde ne yaptım bakın. Hepsini aynı türe çevirerek sıralamayı oluşturdum arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Aynı türe çevir, sırala gitsin. Ben genelde yüzdeye çevirerek yapıyorum. Benim kolayıma öyle geliyor. İsterseniz siz ondalık ifadeye çevirip yapabilirsiniz. Ya da kesirlerde sıralamayı da biliyorsunuz. Hepsini aynı türden yapmanız yeterlidir. Şimdi geçelim şuna. Ee, uygun sembolü koyunuz diyor. Buradaki uygun sembolden kastımız nedir? İşte büyüktür, küçüktür ya da eşittir gibi sembolleri kullanacağız. Hemen yapalım. <clears throat> Bakın bir kesir bir yüzdelik ifade var. Artık alıştım ki ben bu kesiri yüzdeye çeviriyorum. Kolay yoldan karşılaştırıyorum. Hocam bunun paydası beş ise ben bunu yirmi ile çarparsam yüz olur. E çarpayım ben. yirmi ile üçü çarptım. Ne oldu burası? altmış. yirmi ile beşi çarptım. Ne oldu burası? yüz. E bu ifade o zaman yüzde altmış değil midir arkadaşlar bakın. Bu kesirli olan ifadeyi yüzdeye çevirirsem yüzde altmış. E burası yüzde elli beş. O zaman bu taraf daha büyüktür diyorum. Bu şekilde uygun sembolümü yerleştirdim. Hemen şuraya bakıyorum. Bakın bir tane yüzde, bir tane ondalık ifade var. E ben bu ondalık ifadeyi hemen yüzdelik ifadeye çevireyim. Bakın virgülden sonra bir basamağı var. Ne yapıyordum o zaman ben bunu? yüzde ikiyi yazıyordum. Eğer ki bir basamak varsa sonuna bir sıfır ekleyerek iki basamağa çeviriyordum. Çünkü yüzdeye çevireceğim. Normalde onda iki idi bakın. yüzde yirmi yaptım. Demek ki bu ifademiz bizim ne olacak? yüzde yirmi olacak. E yüzde yirmi dört mü büyük? yüzde yirmi mi büyük? Tabii ki de yüzde yirmi dört büyük olduğu için yine sembolüm ne olacak? Büyüktür olacak. Hemen şu ifadeye de bakalım. Bakın burası on beş bölü yirmi, bir kesir var. Bir tane de ondalık gösterim var. Elimiz iyice alışsın diye ben bunları da yüzdeye çevirerek yapacağım. Hemen şunu bak beş ile genişletiyorum. Bu ne olur? yüz. Bu ne olur? beş ile on beş çarparsak yetmiş beş. Yani nedir bu? yüzde yetmiş beştir. E şu ifadede zaten bakın virgülden sonra iki basamağı olduğu için direkt yüzde seksen bir değil midir? Evet öyledir. E yüzde yetmiş beş yüzde seksen birden küçüktür. Dolayısıyla ne olacak? Bakın buraya da küçüktür sembolü gelecek değerli öğrenci arkadaşlarım. Yani eğer ki birbirine dönüştürmeyi güzel anladıysanız bu soruları affetmezsiniz. Şimdi bir de üç tane alıştırma sayfam, üç tane soru olan bir alıştırma sayfamız var. Onu da yapalım. Dersimize son verelim.
Aşağıdaki ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Bakın yine aynı soru. Bu sefer sadece ne istiyor? Küçükten büyüğe istiyor. Bakın bu ifadelere dikkat edin arkadaşlar. Çünkü sınavda sizi burada yanıltabilirler. Hani her zaman büyükten küçüğe sormaz ya da her zaman küçükten büyüğe. Bazen e, değişik sorabilir. Sizi ters köşe yapmaya çalışabilirler. Dikkatli okuyun lütfen. Hemen yapıyoruz. E ben bunların hepsini aynı türe dönüştürmem lazım. Ben alışmış olduğum için ne yapacağım? Yüzdelik ifadeye çevirerek yapacağım. Zaten şu sıfır tam onda bir. Sonuna bir sıfır eklersem sıfır tam yüzde on olur. Yani bu nedir? yüzde ondur. Zaten bakın bu yüzdelik bir ifade. yüzde on iki. E şu da zaten yedi bölü yüz diyor. Bakın paydası yüz. O zaman bu direkt yüzde yedidir zaten. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın hepsini yüzde yaptım. E küçükten büyüğe dediğine göre en küçük hangisi onu seçiyorum. Bu yüzde on, bu yüzde on iki, bu yüzde yedi. Yani bu en küçük. Hemen şuraya sıralıyorum bakın. yedi bölü yüz. Küçüktür. Bu gitti. Sonra yüzde on daha küçük değil mi yüzde on ikiden? Yani şu ifademiz sıfır tam onda bir. Küçüktür. En son ne olacak? yüzde on iki olacak. Yazdım, işi bitirdim. Olay bu kadar arkadaşlar. Hepsini aynı türe çevir, sırala ve yaz. Şimdi şu diğer sorumuza bakalım. İkinci sorumuza. Aşağıdaki ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralayınca ortadaki ifade hangisi olur diyor bakın. Bu tarz bir soru da gelebilir karşımıza. Yani büyükten küçüğe sıralayacağız. Ortadaki ifadeyi seçeceğiz. Zaten kaç tane ifade var bakın burada? bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani üçüncü sıradakini seçeceğiz. Ortadaki diyorsa. E hepsini o zaman sıralayacaksam ben bunların hepsini aynı türe bir dönüştüreyim. Hızlı bir şekilde. Bakın bu onda iki olduğu için yüzde yirmiye çevirdim. Hemen yüzdelik yazdım. Şu dört bölü yirmi beş paydası yüz olmadığı için hemen dört ile genişletiyorum. dört kere dört on altı bölü dört kere yirmi beş yüz. Bakın on altı bölü yüz nedir? yüzde on altıdır. Güzel. Şu zaten yüzdelik bir ifade yüzde yirmi iki. Şu virgülden sonra iki basamağı olduğu için yani sıfır tam yüzde yirmi dört dediğimiz için bu zaten direkt yüzde yirmi dört olarak yazılıyordu. yedi bölü elliyi de iki ile genişletirsem eğer paydasını yüz yaparım bakın. iki kere yedi on dört. iki kere elli yüz. Bakın bu da nedir? yüzde on dörttür arkadaşlar. E yazdım. Şimdi ben bunları büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursam. Bakın büyükten küçüğe doğru sıralayınca ortadaki ifade diyor. Ortadaki ifade üçüncü sayıydı. E en büyük o zaman zaten yüzde yirmi dört. Bu birinci sıra. Bakın yazdım. Hatta şöyle farklı bir kalemle yazayım. Daha anlaşılır olsun. Bu birinci sıra.
Sonra yüzde yirmi iki var bakın. Bu ikinci sıra. Sonra yüzde yirmi var. Bu üçüncü sıra. Sonra yüzde on altı var. Bu dördüncü sıramız. En son yüzde on dört var. Bu beşinci sıramız. E bizim ortadaki olan sayımız hangisi olacak? Üçüncü sıradaki olacak. Çünkü beş tane sayımız var. E üçüncü sıradaki sayımız bu olduğu için ortadaki ifade işte sıfır tam onda iki ifadesi olacak değerli öğrenci arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır bu güzel soruyu. <clears throat> Geçtik son sorumuza artık. Dersimizin de son sorusu bu haftaki. Tabii ki soru çözüm dersimizde daha güzel sorular da olacak. Daha farklı soru tipleri de göreceğiz. Onu da kesinlikle izleyin arkadaşlar. Geçtim soruya. Bazı öğrenciler telefonlarının kalan şarj miktarlarını farklı ifadelerle söylemişlerdir diyor. Buna göre en az şarjı olan telefon kime aittir? Bakın farklı ifadelerle söylemişler telefonlarının şarj miktarlarını. Mesela Bedri diyor ki direkt benim telefonum yüzde seksen bir kaldı. Zaten siz de dikkat ederseniz telefon gibi, tablet gibi, bilgisayar gibi elektronik eşyaların, yani bataryayla pille çalışanların e, bu pil seviyeleri yüzdelik sembollerle şöyle üst kısımda gö- görünüyor, yani telefonun üst kısmında. E, orada kullanıyoruz aynı zamanda bu yüzde sembolünü. Bedri de demiş benim telefonum yüzde seksen bir kaldı. E, Osman ne demiş bakın dört bölü beş. Osman birazcık e, farklı yoldan söylemiş ama biz hemen onu yüzdeye çevirebiliriz. Ne yaptık? yirmi ile genişlettik çünkü paydayı yüz yapmamız lazım. Bakın bu yirmi ile dördü çarparsam seksen olur. yirmi ile beşi çarparsam yüz olur. Demek ki bunun şarjı kaçmış? yüzde seksenmiş. Yazdım. Mehmet ne demiş? sıfır virgül yedi demiş benim şarjım. E o zaman ben bunu nasıl çeviriyordum bakın. Bu onda yedi demekti. Şöyle bir sıfır atınca yüzde yetmiş oluyordu. Hemen yazdım bunu da. Mehmet'in şarjını da yüzde yetmiş olarak belirledim. Tuğba da demiş ki benim de telefonumun şarjı üç bölü dört olacak şekilde demiş. Kesirle ifade etmiş. E bunu da o zaman hemen yirmi beş ile genişleteyim. Paydasını yüz yapacağım. E şurayı yetmiş beş yapar. yirmi beş ile dört çarparsam burası yüz yapar. yüzde yetmiş beştir bu ifadede. Yazdım bakın. Artık hepsinin telefonunun şarjını yüzdelik olarak ifade ettim. E bunlardan en düşük olanını soruyor değil mi? Bakın buna göre en az şarjı olan telefon kime aittir? Bakıyorum bu yüzde seksen bir en çok bu. Sonra Osman. Mehmet'in yüzde yetmiş, Tuğba'nın yüzde yetmiş beş olduğu için en düşük hangisi olacak arkadaşlar? Mehmet olacak. Karşımıza hani bu tarz bir soru mesela deneme sınavlarında ya da yazılılarda çıkabilir. O yüzden güzel dinlediyseniz anladığınızı düşünüyorum değerli öğrenci arkadaşlarım. Eğer ki anladıysanız da, yani size bir şey kattıysa bu video, lütfen bir beğeniyi çok görmeyin derslerimize ki biz de birazcık daha motive bir şekilde bu derslere devam edelim arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.